Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun. İşçi köylü hep hazırız bozuk düzene karşı. İşçi köylü hep hazırız bozuk düzene karşı. Halk savaşı veriyoruz emperyalizme karşı. Halk savaşı veriyoruz emperyalizme karşı. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun.
Yaşasın kadınlarımızın onurlu mücadelesi.
Arkadaşlar, Kadın Atölyemizin korosunu izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bizim sizden bir ricamız daha var. Biz bu koroyu Gezi direnişi sırasında kaybettiğimiz kardeşlerimiz için bugün gerçekleştirdik. O yüzden ben tek tek isimleri söyleyeceğim. Benden sonra yaşıyor diye haykırırsak seviniriz. Abdullah Cömert! Yaşıyor! Ethem Sarısülük!
Yaşıyor! Mehmet Ayvalıtaş! Yaşıyor! Ali İsmail Korkmaz! Yaşıyor! Ahmet Atakan! Yaşıyor! Hasan Ferit Gedik! Yaşıyor! Devrim şehitleri ölümsüzdür! Devrim şehitleri ölümsüzdür!